Merhaba arkadaşlar. Bu defa Sarı Masamızda başka yayınların hazırlamış olduğu K P S S Konu Anlatımı Tarih kitabı var. Abdurrahman Yılmaz tarafından hazırlanmış bu kitap. Oldukça ayrıntılı, dolu dolu bir kitap. Şimdi bunu göreceğiz zaten. İçindekiler sayfasına baktığımızda İslamiyet öncesi Türk tarihinden başlıyor. Küreselleşen dünya yakın tarihimize kadar devam ediyor. E, sayfa düzenine baktığımızda e, baskı iki renkten oluşuyor ve sayfalar iki sütun şeklinde düzenlenmiş olarak karşımıza çıkıyor. Uyarı bölümleri ve not bölümleriyle anlatılan konu destekleniyor. E, anlatımda yine şöyle bir yol izlenmiş. Bu da güzel bir şey. Hepsi madde madde. Başlarında tikler var. E, konular cümle cümle anlatılmaya çalışılmış. Ve her konunun içerisinde konuyu destekleyen görseller, haritalar, fotoğraflar yer almakta. Baktığımızda not ve uyarı bölümleri tüm konularda göreceğiz. Ve konulardan sonra gelen boşluk doldurmalar ise konuyu pekiştirmek adına güzel etkinlikler olmuş. Hemen boşluk doldurmadan sonra gelen ben olsam şeklinde, e, testler de konuyu pekiştirmek adına güzel. Sonrasında konularımız devam ediyor. Not ve uyarı bölümleri farkındalık yaratmak adına güzel etkinlikler. Sonrasında en son sayfaya baktığımızda beş yüz altmış üç sayfalık dolu dolu bir kitap. Kitap fırsatı nokta com nokta tr adresimizden kitaba ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İyi günler dilerim.